Arkadaşlar selamlar, sevgiler hepinize Taşboğazı Yaylası'ndan. Hoş geldiniz hepiniz yaylamıza. Karadeniz güzellikleri bugün sisli. Hep böyle gittik. Güneşimiz yok. Hava çok soğuk. Soba yanıyor. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Abone olmayı unutmuyorsunuzdur inşallah. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben ne yapıyorum? Dede, e, çamaşır makinesinin deterjanını koymak için yoğurt kabını bu boyalarla boyayıp bir deterjan <laughs> şeysi yapacağım, kabı. Böyle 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 bakın yaparak bunu boyayacağım. Bakalım ne elde ederiz. Bir tane yaptık. O yaptığım çok küçük geldi. Şimdi büyüğünü yapayım diyorum. Bakın onu da size göstereyim. Bunu yapmıştım. Mama kabıydı çocukların. Ama küçük geliyor bu. Bakın. Şimdi yoğurt kovasından yapacağım. Bakalım o nasıl olacak. Hava karardı yine. Sonbahar geldi. Çimenler sarardı arkadaşlar. Sobam sönüyor. Yandı. Dışarıda çok soğuk var. Sobanın sesine uyunur şimdi. Şu sedirde. Bakın bu şişeyi de böyle yapmıştık. Bunu Emel yaptı. Bunu Emel kızım yaptı. Böyle yaylada bir takım çalışmalar.
Böyle bir renk elde ediyorum arkadaşlar. Bakın mavi sürdüm. Maviden sonra e, pembe, lila yani. Onun üstüne de başka bir renkle koyulaştırdım. Bütür bütür olacak. Böyle vurmamın nedeni o. Bu bütürlükler kalacak, kuruyacak. Sonra bakalım süslememiz nasıl olacak. Şimdi şuraları boyayacağım. Oraları fırçayla.
Hepsinden az az vardı bunları. Emel kızım almıştı bu boyaları. Hepsinden az az kaldı. Ben de böyle karma bir şey yapıyorum arkadaşlar. Yaylada deterjan kabı bulamadım. Aşağıya da söylemedim. Söylemeyince dedim böyle bir şey yapayım. Hem de oyalanayım. Böyle buralarını boyuyorum. Mavilikleri. Öğretmenim görürse şimdi bakalım bana Meral öğretmenim aferin Şaziş der mi? Ya da olmadı Şaziş der. Ama yaylada imkanlar bu kadar öğretmenim. Yaylada her şey bulunmuyor. Elimizdeki olanaklar bunlar. Yoğurt kabını. Aziz Allah, ezan da okunuyor. Akşam ezanı. Ellerim de hep boya oldu.
Benim köpeğim bağırıyor. Ne oldu kızıma? Arkadaşlar ayrılmıyor buradan. Geldiğimden beri burada. Evet. Bakın şimdi buralara. Işığı yakayım. Belki böyle de hiç görünmüyor ama idare eder. Telefonumu da test, su testisinin oraya koydum. İnşallah düşmez. Size bunu göstereyim diye. Tek elle yapamadım. Böyle. Ay. Bunların ustaları görüp beğenmezlerse arkadaşlar kusuruma bakmayın. Bunlar yaylada ancak bu kadar. Işık yanınca hatalarımı gördüm. Oldu galiba. Kurusun. Şu için yapacağım. İçini yaparsam böyle ne oluyor?
Boyalar da bitti. Ay, çıkaramıyorum daha. Bakın. Aslında buraya yapmasam olurmuş ama şöyle birazcık yapayım. Çünkü deterjan oraya kadar geldiğinde bura gözüküyor ya. Halbuki olmayabilirdi. Evet. Biraz kurusun, bir kat daha vuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar deterjan kutumu bitirdim. Boyattım. En azından yoğurtu yazıları kapandı. Böyle bir şey yaptım. Burası böyle kelebekleri. Bu tarafın rengi de böyle. Kapağını da böyle bu renk boyattım. Buraları açık pem, pembe. İşte böyle ister bu tarafa koy, ister bu şekilde. <laughs> Yoğurt kabı böyle oldu işte arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Yaylada imkanlar bu kadar. Evde olan boyalar kimisi kurudu, kimisi bitmiş. Bu renkleri bulabildim. Bu şekilde yaptım. Deterjan koyacağım.